Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün Newton testnetine katılacağız. Neler yapmamız gerekiyor? Erken erişimdir. Elimizden geldiği kadar gerekli tüm görevleri yapalım ki arkadaşlar etkinlik dağıtıldığında ciddi anlamda güzel karlar elde etme şansına sahip olalım. Proje hakkında da ufak tefek bilgiler sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle etkinliğe nasıl katılabiliriz, neler yapmamız gerektiğini de adım adım paylaşmakta fayda var diyebilirim. Arkadaşlar bizler etkinliklere, airdroplara, testnetler ve erken erişimlere ücretsiz, yatırımsız bir şekilde katıldığımız için bizler burada erken erişimden ne kadar çok görevleri tamamlarsak etkinlik bitiminde airdrop dağıtımı yapıldığında bizler buradan bedava jeton sağlayacağız. Token çıktığında bizlere bedava tokenlarını vermiş olacak. Öncelikle neler yapmamız gerekiyor? Bunlardan adım adım bahsetmiş olacağım. Tabii hem telefonda hem bilgisayarda yapma şansınız var. Telefondan yapan arkadaşlar mutlaka ya SafePal ya da Trust Wallet cüzdanlarını ya da MetaMask cüzdanlarını kullanmaları gerekiyor. Eğer ben cüzdan kullanmadan yaparım derseniz o ileride sıkıntı yaratabilir. Neden? Etkinlikten alacağınız tokenlar sizlere veyahut da size bir e, mail adresiyle de olur ama ben daha sağlıklı olması açısından ben MetaMask, Trust Wallet, SafePal gibi cüzdanların tercih edilmesinden yanayım. Bu etkinliklere katılırken de varlığınızı tuttuğunuz bir MetaMask, Trust Wallet veyahut da SafePal cüzdanınızı bağlamayın. Mutlaka yeni bir cüzdan oluşturun ve private key anahtar kelimelerinde mutlaka bir yere not almayı unutmayın. Her hani yüklü miktarda bakiye tuttuğunuz cüzdanları airdroplara bağlamamanızda fayda vardır. Şimdi etkinliğe nasıl katılacağız? Onlardan adım adım bahsedeceğim. Videomuzun detayına geçmeden önce algoritmanın da çalışması için videomuzu beğenip kanalıma abone olup ve bildirim zillerini açarak bu tarz etkinliklerden de erken erişim elde etme şansına sahipsiniz. Ben MetaMask'ı tercih edip yoluma devam etmek istiyorum. MetaMask diyoruz ve burada bizlerden bir onay bek maili bekliyor. Onaylamamız lazım. Hemen buradan bir onay veriyoruz. Bir daha onay diyoruz. Tamam, MetaMask'ta burayı bağlamak istiyor musunuz diyorlar. Evet diyoruz. Tekrar bir onayımız geliyor ve MetaMask'ı onaylamış olduk. Şimdi projenin içerisine geçtiğimizde zaten günlük yapılması gereken bazı görevler var. Günlük hediye çekişi var. Onu da belirtmiş olacağım. Nedir bunlardan bir tanesi? Bakın ben burada şu ana kadar toplamış olduğum puan bin elli puanımız var arkadaşlar. Burada ne kadar çok puan toplarsanız avantajınız o kadar yüksek olur. Çok böyle büyük alelade bir zorluk derecesi yok. Tabi bunun ek görevi de var. Ek görevini de yaparsınız. Tabi airdrop'tan alacağınız miktar da o kadar çok yüksek olacağını sizlerle belirtmiş olalım. Şimdi arkadaşlar yapmamız gerekenlerden bir tanesi neydi? Burada görevler bölümü var. İki tane farklı görevler var. Bunlara nasıl erişim sağlayabiliriz? Burada Explorer Quest bölümü var. Buraya tıkladığınızda bir burada kayıtlı görevler var. Diyor ki işte buraya git. Şurada Görmüş olduğunuz gibi burada hangisine mesela bunu yapacağız değil mi? Üzerine basıyorsunuz. Start dediğinizde şurası açılmış oluyor. Buraya önce quiz start diyorsunuz. Buraya bastığınızda sizi kayıt olmanız gereken yere aktarmış oluyor. Mail adresinize kayıt oluyorsunuz ve kayıt olduktan sonra sizi yönlendirdiği adrese kayıt oluyorsunuz. Geri geliyorsunuz. Kayıt olduğunuz mail adresinizi yazıyorsunuz. Verify diyorsunuz. Sizin mailinize buradan bir kod istiyor. Buraya bir kod kutucuğu çıkıyor arkadaşlar. Bu kutucuğa mail adresinize gelen kodu yazmanız ve onaylamanız gerekiyor. Bakın ben şurada test için iki tane yapmıştım. Ve bu bu şekilde arkadaşlar. Diğer göreve geldiğimizde ise sadece ve sadece burada mesela şu görev varmış. Ta beklemede. Bakın referans görevi var. Ayrı bir görevdi. Ben multiye devam edeceğim burada. Neden? Çünkü bu tarz etkinliklerde multi yapmak hani elinizden geliyorsa bir de e, zamanınız da varsa bu tarz etkinliklerden, bu tarz erken erişimlerde mutlaka multi yapın ve görevlerin yakında yenileneceğini söylemiş oluyor. Yani yeni görevler geldikçe de burada hem main hem de side, yani burada iki tane görev var. Bu görevleri yapın. Ben burada üç dört görevimi yaptım. Burada da iki tanesini yaptım. Ve ana sayfaya geldiğimizde de zaten bin elli puanımız olmuş oluyor. Şimdi burada bir de Roll Now diyor. Burada bir oyun var. Buraya tıklıyorsunuz. Sizi bir oyuna davet ediyor. Küçük bir her yirmi dört saatte bir oyun var burada. Bu oyundan puan topluyorsunuz. Şansınıza ne gelirse diyelim artık. Oyunumuza giriş yaptık. Atıldı ve bakın on dokuz adet puan verdi. Home diyoruz. Hemen puanımız yansıyor. Bu birinci görevimiz. Aslında ikisinin bağlantısı olan bir görevi de var. Bunun ek görevi var. Bu etkinliğin ek görevini de sizlerle paylaşmayacağım. Gerekli linkleri de zaten sırasıyla vermiş olacağım. Videomun açıklamalar kısmında mutlaka linkler sizleri karşılamış olacak. Ek görevde aynı şekilde Guide'de Magic Newton, yani bu etkinliğin ekstra görevi var. Burada belirli görevler var. Bunları yapma şansına sahipsiniz. Gene yapabildiğinizi yapın. Burada şurada rollere ihtiyacınız var. Discord'dan rol falan almanız gerekiyor. Onlar ekstradır. Yani yapabildiğiniz kadar buradan da ekstra puan toplayıp bütün görevleri yapmaya çalışın. Yapamadığınızda kalsın. Önemli olan burada ne kadar çok görev yaptığınızdır. Onu da belirtmiş olalım. Burada hemen bastığınızda size işte burada Connect Wallet, buraya Discord'unuzu bağlamanızı istiyor. Twitter diyor mesela. Twitter'ı bağlıyorum ve Discord'umu da bağlamak zorundayım. Buradaki görevler onaylarken her yapmış olduğumuz görevleri burada onaylatıp bir de üzerine rol almamız lazım. Yani bazı rolleri almamız lazım ki etkinlikten daha çok pay almamız için. Bunu da ek olarak paylaşmış olalım. Bakın Twitter'ı bağladık. Şimdi Discord'a bağlayalım buradan. Discord'u da bağladıktan sonra bağlandı mı? Evet, şimdi Discord tarafına geçiş yapacağız.
Yani hepsini bağlayın. Zaten görevleri yaparken Discord takip görevi, abonelik görevi vesaire gibi böyle enteresan görevler çıkacak. Bunları mutlaka yapın. Discord'lardan da genel bilgi, genel airdrop kuralları, genel airdropların dağıtımı ile ilgili genel bilgileri de veriyor. Yani çok aktif olmanızda fayda var derim. Şimdi buradan bu görevi de halletmiş olalım ve buradaki görevleri de mutlaka yapalım. Bunun linkini de videomun açıklamalar kısmında zaten vermiş olacağım. Yine Newton'un bu ek puan toplama görevidir. Tabii ne kadar çok puan toplarsanız airdrop'tan alacağınız pay miktarı da o kadar yüksek olduğunu belirtmekte fayda var. Şimdi bu görevi de yapalım. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Zaten fazla bir detayı da yok. Yani videoda da çok böyle alelade sizleri eğleyecek bir şey de yok. Fazla bir detayı olmadığını söylemiş olayım. Görmüş olduğunuz gibi burada da bir puan sıralamasına da geçmiş olacaksınız. Bilginiz olsun. Buradaki görevleri yaptıkça da burada puan sıralamanız ne demiş? Mint Good Pin demiş. Burada hemen e, <clears throat> Switch Network diyoruz. Mesela bu kadar Ethereum'a diyor. Bakın buranın diyor Goat yani N F T'sini mint ederseniz daha fazla para, para alacağınız, yani tokenlardan daha fazla alacağınızı söylemiş oluyor. Minting fee diye yani bunu da söylemiş olalım. Yani burada ekstra buradaki eğer ki N F T'leri de Ethereum ufak bir Ethereum atıp da mintlerseniz çok ciddi anlamda kazancınızın yüksek olduğunu da söylemek, söylemekte fayda var derim. Amacımız ana olan ana temel görevi yapsanız da oluyor. Ben e, Guide'deki görevi de yaparsanız ekstra da kazancınızın olduğunu söylemiş olayım. Yok ben sadece buradaki e, Newton'un ana sayfasındaki görevi yapayım derseniz sıkıntı yok. Buradaki rol oyun da arkadaşlar her yirmi dört saatte bir oyun oynayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ne kadar puan toplarsanız kazancınızın da o kadar yüksek olacağını belirtmekte fayda var. Şimdilik videomuzun adım adım sonuna gelmiş bulunuyorum. Videomuzu beğenip kanalıma abone olup ve bildirim zillerini açarak bu tarz etkinliklerden erken haberdar olup ve güzel kazançlar elde etme şansına sahipsiniz. Şimdilik hoşça kalın, bol kazançlar.